Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yaptığım gizli karışımım ve gizli karışım niçin kullanılır ve bunun da tarifini vereceğim. İlk önce tarifinden bahsetmek istiyorum. Yaptığım bu gizli karışımın tarifi: elinizdeki tüm kolonyaları karıştırın, sonra çalkalayın. İsterseniz erkek parfümü de sıkabilirsiniz de çok önermem. Bu gizli karışım niçin kullanılır? Daha çok hani sitenizin etrafında size misafirliğe gelen yalaka misafir çocukları için kullanılır ve ortalığı pis kokutur. Hakikaten de sıkınca da burnu mahvediyor. Şimdi bir sıkayım. Hakikaten kötü kokuyor. Ve yalaka misafir çocukları da az olmadığı için büyük bir işlev görür. Ve sana kolonya vereyim derseniz de verirsiniz. O da baskınları için de güzel kullanılır esasen. Hani örneğin, örnek veriyorum tabi. Mesela örneğin birisi size söz mü tutmadı? Bunu alıyorsunuz, böyle fıst sıkıyorsunuz. Böylece de işinizi halletmiş oluyorsunuz. Tabi yapmadan önce iki kere düşünün, dayak yeme ihtimalinizden dolayı. İşte gizli karışımın böyle kullanılıyor. Yani şimdi 45 aboneye çok az kaldı. Bir abonecik kaldı. Onu da sizinle birlikte başarabilirim. O bir aboneyi alırsak YouTube ittifaklık sistemi Discord sunucumuz açılıyor, haberiniz olsun. Detaylar yorumların altında.